Bu soru, bakın felsefi açıdan şimdi bu önemli bir şey.
Çetrefilli soru yani.
Çünkü bu sorudan bin tane tüketebilirsiniz.
Tabii tabii.
Aslında bütün bu soruların indirgenebileceği tek bir format vardır. Allah yapamayacağı şeyi yapar mı? Şimdi hı hı. bu sorularda iki tip şey düşünülebilir. Bir, mantık kuralları Allah'ın doğasından kaynaklandığını düşünebiliriz. Bir, ona göre cevap verebiliriz. İki, mantık kurallarında yaratan Allah olduğunu düşünerek cevap verebiliriz. Hı hı. İkinci cevap veriş. Ben aslında mantık kurallarının, hatta matematiğin de Allah'ın e, mantıksallığını ve bilinçliğin bir taşması olduğunu düşündüğüm için ilk önce öbürüyle cevap veririm. Şimdi yapamayacağı şey yapar mı sorusu kendi içinde mantıksal olarak yanlıştır. O yüzden sormak yanlıştır.
Yanlış soru. Tabii.
Tabii.
Soru absürt, soru saçma.
Kaldıramay kaldıramayacağı şey Allah e, kendisi ondan büyük olamayacağı kadar büyük bir kule yapabilir mi gibi. Mesela buna benzer biner, ha, sorunun kendisi yanlış olduğu için böyle bir soru e, sorulamaz.
Tabii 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 buna benzer şeyler.
Çünkü soru kendi içinde yanlıştır ve mantık mantığa aykırıdır. Mantıksa Allah'ın doğasının bir taşmasıdır. Yani Allah kendi kendini yok edebilir mi bir sorusu. Ki bu da tarz. Ha, ama eğer ki bir insan mantık kurallarında Allah'ın yarattığını düşünüyorsa, biz de mesela Mutezile daha çok ilk dediğim görüşe, Eşari bu ikinci dediğim görüşe yakındır. Ha, mantık kurallarını yaratan Allah olduğunu düşünüyorsanız o zaman şöyle cevap verirsiniz. Allah kaldıramayacağı kadar büyük bir taş yaratabilir mi? Yaratabilir. Allah'ın büyüklüğünü eksiklik getirebilir mi? Getirmez. Nasıl olur mantıken aykırı? Allah öyle bir mantık yaratır ki o mantığa göre aykırı olmaz dersiniz. E, Allah mantığı yaratıyor, o zaman öyle bir mantık yaratır.
Dersiniz.
Olur dersin.
O da ona ayrı aykırı olmaz.
Ha, bir eşariliği benimseyen bir versiyon e, bu tarz bir cevap verebilirsiniz. Ama ben kendim daha çok yani düşünüyorum.
Evet.
Tahminim Mutezile şeyi de daha yakındır. O da Allah'ın e, sıfa yani var zatıyla sıfatları tamamen ayırmayan bir görüşte. O zaman siz Allah'ın aslında var olan mantığın da zatıyla alakalı bir şey olduğunu düşünürseniz, o zaman bana göre ilk verdiğim cevabı vermeniz daha sağlıklıdır.
Daha sağlıklı.